Evet, e, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine Brawl Stars oynayacağız. Ee, YouTube kanalıma çok video atamıyorum. O da okul sayesinde atamıyorum. Hemen buradan e, yeni güncellemede Boss Savaşı gelmiş. Boss Savaşı'nda çılgın beş olmuşum. Çılgın dört ya da beş. Roman rakamı işte. Buradan hemen Rico'yu alalım. Rico Boss Savaşı'nda bayağı işe yarar. Hemen başlayalım. Sık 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 sık. Bana niye geliyorsun? Bu videodan sonra da belki birkaç tane shorts videosu atarım. Atarım. Shorts videosu atarım. Belki kuzenimle de video çekerim. Yani onunla. Tabii on beş gün tatil olduğu için az kaldı ona da. On birinci sınıfında bizim sınavlarda zaten e, başlıyor. Ben beşe gidiyorum zaten. O yüzden sınavlar erken başlıyor. Neden böyle dediğimi bilmiyorum şimdi. Çünkü erken başlıyor bana göre. Yani tatil olmadan başlıyor. on beş gün tatil olmadan sonra on beş gün tatil olmadan başlıyor. Ya nerede bu? Hı. Öldüm, öldüm, öleceğim. Öfkelenme. Ya daha canı yetmiş fazla. Evet. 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 Biz nasıl yeneceğiz bunu? Daha dört. Sesim inşallah iyi geliyordur. Arkadaki müziği kapatayım. Kesin kaybedeceğiz bunu. Gerçekten bu arkadaşı nasıl yeneceğim ya? O kadar zor ki.
Ben de öldüm. Birazdan şurası öldüm. Aynen kaybettik dediğim gibi. Ama eksi yemiyoruz. O yandan iyi. Neye girelim? Ee, hemen bir tek hesaplaşmaya girelim. Buradan da günlük hediyeler, hediyeler gelmiş. Burayı temize alalım. Altın bir yaptım. Ondan sonra şöyle. Draco'yu hala açamadım. Hala ve hala açamıyorum. Draco neden? Efsane karakterler çok ya. üç bin sekiz yüz. Bak bu Draco yerine bunlar yapsaydım bayağı karakter açmıştım şimdiye kadar. Ee, karakterlerimde şöyle yeni gelen karakterler var. Mesela sen de yeni krediyle açtım. Ondan sonra Pam çıkarttım. Başka yani başka bir şey yoktur. Şöyle değişti burası da. Ee, pasta da buradayım. Mega, bizim mega kutuya katılabilirsiniz istiyorsanız. Şöyle göstereyim ama otuz kişi var. Belki katılamazsınız, belki katılırsınız. yirmi bir kulüp zaferi sonra mega, mega hediye işte. Ben yedi tane kasabilmişim. Hemen girelim şimdi, dünya şöhreti çıkmasın. Allah'tan çok güçlü çıkmadı. Yoksa biliyorsunuz ki yüksek karakterle girince bayağı iyi oyuncular çıkıyor.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Neyse. Ya hayır. Ya hayır. Piper'a çok sinir oluyorum. Çok bayağı vuruyor. Gittiğim yöne doğru vuruyor. Ve bu tak taktik taktiği yapmasa. Heh, uçtu zaten. Hayır ya, öldüm. Aynen.
Dördüncü sırada dört kupa aldım. Beş kupa aldım yani. Beş. Hayır altı. Matematik çok kötü ya. Uf. Matematik iyiydi aslında. Şimdi bir şeyler oldu. Biraz daha aşamalıya gireyim. En fazla on dakikalık video çekerim. Ondan sonra shorts videosu atarım. Ondan sonra belki bir daha video atabilirim. Hemen başlayalım. Hmm. Dynamike mı? Hayır. Sandy. Aman. Dünya şöhreti üç geldi bize. İnşallah güzel oynar.
Whoa, chill.
Nasıl oynadığımı yorumlarda puanlayabilirsiniz. Ama yorumlar belki kapalı olur ama kapalı olmaz. Bakarım ben ona. Ya. Lan saklanıyorum şurada. Ben de nerede diyorum ya. Of, pusu kurmuş. Scoutçı. Scoutçı değil bu. Baksana. Ama alır bizim Jesse ya. Şimdi nasıl gittin? Galiba Chester'den dolayı zehirledi. Farklı farklı ultisi var.
Teamwork for the win!
Farklı farklı atışlar var. Yine orada saklanmasın. Yine o tuzağı yemeyeceğim. Burada, şurada dur. O tuzağı yiyeceğim gibi geliyor ya. Burada da bekleyebilirim. Aynen bu sefer yemedim. Lan tek ben mi kaldım?
Whoa, chill.
Ya. Ne ara öldünüz ya?
Brock is over. Crashing! Crashing!
O ne ya, crash diyor.
Sandstorm!
Attım tam ortaya.
Ah, whatever. Huh?
Ya kaybettik değil mi?
Chance to dream.
Çok kötü oynuyorum da video varken çok kötü oynuyorum. Aslında iyi oynuyorum da neden, nedenini bilmiyorum. Doğru düzgün oynayacağım. Oynamaya çalışacağım bu sefer. İnşallah doğru düzgün oynayabilirim.
Bu. Yorumlarda bana soru da sorabilirsiniz. Soru cevap da yapabilirim. Yani soru cevap dediğim video olarak değil, yorumlarda yaparım. Mesela bu videonun altına yazabilirsiniz. Oha, Melodika'ya bak.
Let's uncover the mystery of history.
Altın üç. Ustalıkta.
In
Hayır ya. Darryl çok gıcık oynuyor. Alırsın Darryl'ı. Bu ne ya?
Carl is my name. Geology is my game. Will you learn? Hide and seek. No, no, no!
Neden böyle oynuyorum ben ya? Hiç böyle oynamıyorum.
Let's uncover the mystery of history. <laughs> My calculations are always correct. This cannot be.
Of. Olsun, boş ver ya. Yeter lan, birinci olacağım. Birinci olma taktikleri vereceğim size şimdi. O sırada onuncu oluyorumdur. Hayır, tesiri. What? Saklanın. Saklanarak da yük toplayın. Bu benim ultimi bilmiyorsa çok iyi. Saklanın, saklanın, saklanın dedim ben.
Ya. Ya of. Oyun oynuyoruz bildiğim burada.
Here I am. I've come so far.
Ya aldı direkt Amber arka arkaya Amber Amber attığı için Amber Amber. Oyuna giriyorum, efsanevi ultili karakter çıkıyor. Çalıya giriyorum, hiper şarjlı e, Edgar çıkıyor. Hatta oyun da o kadar adaletli ki yani ben oyuna giriyorum. Ben elmasım ya, karşıma dünya şöhreti otuz çıkıyor. Neredeyse öyle. Hemen de öleceğim. Öleyim de zaten.
This is so lame.
Hemen saldıracağım. Öleceğim çünkü video olmayacak. Tamam, yenildim. Evet. Hepinize görüşürüz ve bay bay diyorum. Bu videoluktan da bu videodan da bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.